Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hoş bir mini çanta modeli çalışacağız. Hem çok kolay hem de çok gösterişli duran bir çanta modeli. Özellikle de bu naylon iplerle çok güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi bunlar naylon ipi arkadaşlar. Oya yaptığımız iplerden. Ben bunları dörde katlıyorum bu şekilde. Ve hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. 4 katlı şekilde. Burada da tığım var arkadaşlar. 1.3 milimetre 7 numara diye bir tığım var. Makasım ve çakmağım da var arkadaşlar. Bunları da yardımcı malzeme olarak kullanıyorum. Şimdi malzemeleri tamamladıktan sonra hemen yapmaya başlayabiliriz. Hemen ipimi alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Takıyorum. Çevirtiyorum. Düğümümü yapıyorum. Başlangıç düğümümü. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu şekilde çalışarak zincir yapacağım arkadaşlar. Şimdi 5 tane yaptım. Bunu 77 tane yapacağım arkadaşlar. Zincirlerimi çok sıkı çekmiyorum arkadaşlar. İki taraflı batacağım için hem bu taraftan hem bu taraftan çok sıkı olmasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde 77 tane zincirimi çektim. Şimdi bir önceki zincirim var, o duruyor. Bir ikinciye batıyorum. Tek taraflı tek bir tane alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. İki tane sık iğne çalıştım aynı yere. Şimdi yandakine geçiyorum. Yine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne. Sonrakine sık iğne geçiyorum. Şimdi bu baştaki iki tanesi hariç arkadaşlar, tek tek olanlar 74 tane olacak sık iğne arkadaşlar. Baştaki iki taneyi saymıyorum. Tek tek olanlar 74 tane. Başta bir tane sık iğnem kalacak. Evet arkadaşlar, şimdi 72, 73, 74. Dediğim gibi köşedeki iki tanesi hariç arkadaşlar. Dönme ilmekleri. Şimdi bu ilk ilmeğim, oraya geliyorum. Birinci ilmeğime. 1, 2, 3 tane yapıyorum buraya. Daha sonra bu en son yaptığım sık iğnenin olduğu yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bir sonrakine bakın. Aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde ipi de arada yürütüyorum. Yine burada tek tek olanlar 74 tane olacak arkadaşlar. Biraz gittikten sonra alt ipimi kesiyorum. Biraz paylı ve mutlaka yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde devam edeceğim artık. Evet arkadaşlar, şimdi başa kadar geldim. İlk baştaki iki tane sık iğnenin olduğu yere de bir tane batıyorum ve bir zincirin olduğu yere batarak kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum yine. Aynı yere batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra bakın şimdi şurada V şekli vardır. V'nin arka tarafına batıyorum sadece. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi katı kaldı ipim. Bakın bir sonrakine geçiyorum. Yine arkadan alıyorum. Hep arkadan alarak bakın şurada bir çizgi oluşuyor arkadaşlar.
Evet, bu şekilde hepsine birer kere batarak dolaşacağım arkadaşlar. Arttırma yapmıyorum. Sadece birer kere batıyorum hepsine. Evet arkadaşlar, şimdi diğer uca geldim. Yine hepsine birer kere batıyorum. Bakın şeyleri buluyorum. Arka taraftaki V'nin. Evet, biraz dönecek bu sırada böyle. Arttırma yapmıyorum artık çünkü. Şu şekilde. 74 artı 3 77 ilmeğimiz olmuştu arkadaşlar. 77 ilmeği aynen çalışıyorum bu sırada da. 77 artı 77 tabii ki. 77 bu tarafta, 77 bu tarafta olacak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki sıra. İkinci sıram bitiyor. Başa geliyorum. Şimdi şuradaki kaydırmalı ilmeği ona batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Ve yandaki ilmeğin yine arkasından alıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bu sırayı da bu şekilde dolanacağım arkadaşlar. Bakın şurada küçük küçük çizikler oluştu. 1, 2, 3, 4 tane olana kadar bu şekilde çalışacağım şu çizgilerimi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 olacak. Yani 4 sıra şu şekilde çalışacağım. Arkadan alarak. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4 tane oldu şurası. Toplam 1, 2, 3, 4 sıra yapmış oldum. Şimdi sıranın sonundayım. Burayı bırakıp kaydırmalı ilmeğimi yaptım. Sıramı bitirdim.
Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Üzerine bir, iki tane sarıyorum. Bir yandaki ilmeğin 1, 2, 3, 4. En altındakine batıyorum. Bir tane tekli çekiyorum. Bir çift, bir daha çift, bir daha çift çekiyorum. Şimdi bunun hizasındaki ilmeği bırakıyorum. Yani bir sonrakini bırakıyorum. Ondan sonrakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine hep arkadan alıyorum arkadaşlar. 6. Daha sonra yine üzerine 1, 2 tane sarıyorum. 7. ilmek 1, 2, 3, 4. Ona battım, çıkartıyorum. İlkini tek çekiyorum. Sonra 2, bir daha 2, bir daha 2, 2 ve 2. Şimdi yine bunun hizasındaki boş kalıyor. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapıyorum. 1, 2 sarıp 3, dördüncüye batıp Bismillahirrahmanirrahim. Çıkartıyorum. Tek, çift, çift, çift şeklinde çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğim bu sırayı.
Evet arkadaşlar, şu bu sıramızın sonuna geliyoruz. Bu şekilde çalıştık. Şimdi boş bıraktım. 1 2 3 4. Şimdi 5 tane sık iğnemi yaptım. İlk ilmeğimin olduğu yere batıp kaydırmalı ilmeğimi yaptım. Bu sıramda bitmiş oldu böylelikle arkadaşlar. Şimdi bakın bunun ucundaki ilmeğim var. Şimdi buraya geldikten sonra bir zincir yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Yeni sırama başlamış oluyorum böylelikle. Yani şurası sıra başı oluyor arkadaşlar. Daha sonra yandaki ilmeğe geçiyorum. İki tane oldu bu sefer ilmeğim burada. 1, 2. Şimdi yine üzerine iki tane sarıyorum. Şimdi şu en alttaki onun üstündeki sıraya geleceğim arkadaşlar. Bir önceki sıraya, dördüncü sıra yine. Buradan saydığımda dördüncü sıra şunun hizasına geliyorum. İlmeğimi aldım. 1 2 2 2 şeklinde bitirdim yine. Hemen yandaki ilmeğin ucuna batıyorum yine. 2 3 4 5 ve 6. Altıncı da bu ilmeğin ucuna gelmiş oluyorum. Şimdi yine üzerine iki tane sarıp evet arkadaşlar, üzerine iki tane sardım. Yine bakın burada 1 2 3 4. Evet, şimdi yandaki ilmeğe batıyorum. Bakın bu şekilde yanda bir çubuk daha oluşturdum. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Artık aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Yani kaydıra kaydıra bir sonrakine bir sonrakine devam edeceğim arkadaşlar. 1 2 Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde cüzdanımı çalıştıktan sonra son sıra diyebileceğim kısma geliyoruz. Burada son kısmını yapıyoruz modelimizin. 1 2 3 4 5. Şimdi altıncıyı da buraya batarak yapacağım kaydırmalı ilmekle. Sonra diğer sıraya başlayacağım. Şimdi buradaki ölçü arkadaşlar, buraya geldiğimiz zamanki ölçü 11 santim. 3 6 9 12 15 18 21 24 27 30 36, 38 sıra yapmışım arkadaşlar. Şimdi artık şu kısmı böyle bir zikzaklı bitiyor ya, orasını düz bitirmek için size yeni bir yöntem göstereceğim. Benim kendi tasarımım olan bir yöntem. Şimdi yandaki ilmeğin üzerine batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Yani şu ilmeğin üzerindeyim arkadaşlar. Uzattığım ilmeğin. Şimdi üzerine iki tane sarıyorum yine. Altta 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum yine. Tekli çektim. Çiftli, çiftli. Sonuncuyu çekmiyorum. Alttaki ilmeğime batıyorum, çekiyorum. Sonra üçünü birden alıyorum. Üzerine iki tane saracağım bu sefer. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Şimdi burada tekli çektim. 2, bir daha 2 çektim. Pardon. Üzerine bir sardım. Tekli çektim, bir çektim. Sonra alttaki ilmeğimi alıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Şimdi üzerine bir tane sarıyorum. Bir sonrakinde. Bir ikinciye batıyorum. Bir tane çiftli alıyorum. Sonra da alttaki bunun hizasındaki ilmeğe batıyorum. Çekiyorum. Üçünü birden alıyorum. Bakın şu şey kısmını tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Zikzak kısmı var ya şurada. Orayı tamamlıyorum. Şimdi araya 1, 2, bir dakika, 3, 4 tane sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra yine aynı şeyi yapacağım. 2 tane sardım. 1, 2, 3, dördüncüye batacağım. Bir tane tekli çekeceğim. Çiftli, çiftli. Sonra üçünü birden. Bir tane saracağım. 1, 2, üçüncüye batacağım. Birli, ikili, sonra Üçünü birden. Üzerine tek bir ikinciye bir tanesini çekiyorum. Sonra arkadan ilmeğimi alıyorum. Üçünü birden çekiyorum. Dediğim gibi sıramı düzgün bir şekilde tamamlamış oluyorum. Yarım bırakmamış oldum motifimi. Şimdi bu şekilde devam edeceğim bu sırayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimi bu şekilde dolana dolana çalıştım. Bakın hepsini tamamladım bu şekilde ve başa kadar geldim yine. 1 2 Üçüncüyü yaptım. Dördüncü de sıra tamamlama yapıyorum. Kaydırmalı ilmekle bitirdim. Ama bunu böyle yapmayacaktım. Çünkü bundan sonrakileri sık iğne yapacağım. Şuradan batarak kaydırmalı ilmek yapacağım. Bir zincir yapacağım artık. Aynı yere batacağım. Bu sefer artık ikisine birden batıyorum arkadaşlar, şu şekilde. Oh, pardon. Yani şurada tekrar göstereyim. Şimdi kaydırmalı ilmeği yaparken bu sıra bitti. Diğerine geçerken kaydırma ilmeği önden alarak battım. Bir zincir yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum. İki taraflı alıyorum artık. Yandakine batıyorum. Yine iki taraflı alıyorum. Şimdi arkadaşlar artık bundan sonraki sıraları bu şekilde sık iğne dolanacağım. Ağız kısmını 5 ya da 6 sıra çalışacağım bunu.
Dikkatle onları seyrediyor. Hindistan'daki Jharia kasabasında bambaşka bir manzara hakim. Bölgedeki açık maden ocakları genişledikçe köyler yavaş yavaş küçülüyor. Bazıları çoktan yok olmuş bile.
Evet arkadaşlar, şimdi 5 sıra normal sık iğne yaptım ve sıramın sonuna geliyorum. Buradakine batmıyorum yine. Kaydırmalı ilmekle bitiriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra Alt kısmına çekiyorum ipimi. Bağlıyorum. Mutlaka kestikten sonra tekrar yapıştırıyorum. Naylon iplerde özellikle arkadaşlar bu şekildeki işlemleri mutlaka yapmanız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde cüzdanımı, çantamı bitirdim. Şimdi fermuar dikişini daha başka bir videoda göstereceğim sizlere. Farklı bir video yapacağım onun için. Çok ayrı olarak sorulduğu için o şekilde bir video ile göstereceğim fermuar dikilişini. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı. Evet arkadaşlar, son kısma gelmeden önce içini ne kadar aldığını da göstereyim. Cüzdan, telefon, anahtar. Çok rahat alabilir arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Fermuarını da dikeceğim buraya. Bu şekilde koyduğunuzda çok rahat 3-5 parça eşyanızı alıp koyabileceğiniz, yanınıza alabileceğiniz bir çanta modeli yapmış olduk. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de yaparsınız, beğenerek yaparsınız. Abone olmayı da, beğeni atmayı da unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.